Nefis yemek tariflerinden haşhaşlı kat kat tepsi çöreği tarifi. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir buçuk yemek kaşığı kuru maya ve yarım yemek kaşığı şeker alarak karıştıralım. beş dakika kadar bekletelim. bir çay bardağı sıvı yağ, yeteri kadar tuz ve yedi su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. İç harcı için bir kase dövülmüş haşhaş, bir çay bardağı kırılmış ceviz içi ve bir su bardağı sıvı yağı uygun bir kapta karıştıralım. Hamurumuzu dört eşit parçaya keselim ve bir parçasını unlanmış tezgaha alarak merdane yardımı ile açalım. Üzerine haşhaşlı harcımızdan her yerine gelecek şekilde sürelim. Hamurumuzu bohça şeklinde kapatalım ve hafifçe üzerine bastıralım. Bu şekilde hazırladığımız hamurları genişleterek üst üste yerleştirelim. Önce elimizle üzerlerine bastırarak daha sonra merdane yardımı ile tepsi büyüklüğünde açalım. Pişirme kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize çöreğimizi alarak bastırıp yerleştirelim. Üzerini örterek yarım saat mayalanmaya bırakalım. Sürenin sonunda üzerine çırpılmış yumurta sürerek yüz seksen derece ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika pişirelim. Kat kat haşhaşlı çöreğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.